Bir tane sandık geldi bugün, bu sabah hatta. Saat üçte mi geldi, beşte mi geldi bilmiyorum. Sabah girdiğimde vardı. on beş K gideri oranın ama. Alsın, sıkıntı yok. Şu kafa, kıyafet. Bir de bunu verse çok iyi olur. Ben bunları on K'ya çıkartmak istiyorum ama inşallah bana on K'ya verir bunları. Sizce bu üçünü on K'ya verir mi bana? Aslında çarktan bu setle kafası çıksa oradan gelen paralarla bunu rahat alırım bence. Çok rahat alabilirim. Bakalım. Bir şansımı deneyeceğim. Bunlar, bunları istemiyorum. Gerek yok. Ama bu yeni gelen yoldaş. Ee, dur bir dakika. Nereden bakılıyordu o? He, bu. Çok iyi lan. Koşması böyle, uçması böyle, yüzmesi böyle. Lobide hareketler bunlar. Ana! Güzelmiş ha. Tipe bak. Bir şey değil mi? Çok tatlı yoldaş. Vallahi tatlı yoldaş. Neyse inşallah çıkartırız. Buradan bir e, bakacağım. Şimdi. He. Al geçli vurdum yani. Çıktı mı? Geçli geçsiz diyorsunuz. Onunla alakası yok. Al seni mi kıracağım? Hadi bir tane daha onunla açayım. Al. Ne oldu? Çıktı mı? Gene aynı tas, aynı hamam. Alakası yok onunla ya. Ee, ez cennet. Gel ez cennet. Senin için bir tane onlu açıyorum. Seti ver ama ez cennet. Oğlum şu soldakilerden birinde dur ya. La havle ve la kuvvet. Dur biz diğer toteme geçelim. Öbür benim bir tane daha totemim vardı. Bir tane daha te- e, totemim hangisiydi o? Dur Miditeniyo dedik. Ha. O zaman P U B G Mobile Meditekro diyorum. Bir tane daha onlu vuruyorum chat. Seti nasıl veriyor izle. Bak izle izle.
Bak P U B G Mobile yayını izleyenler sandığı açmaktan vazgeçtim diyor. Artık verecek mi şu e, seti ya da yoldaşı? Bak izleyiciler şu an sandığı açmaktan vazgeçtim diyor. Bak beni izleyen vazgeçtim diyor. Bence şu an vermelisin bunu. La havle. Hakar. İsim, ismi çok değişik. Senin için açmayacağım. Şanlıurfa için aç. Aa hadi. Şanlıurfa için bir tane onlu açıyorum. <sighs> Şaka gibi ya. Ben buraya on K harcayacaktım. Param ne kadar oldu ona bakmadım. Dur bir ama alamıyoruz parayla ya. Kaç? altı yüz elli üç para var. beş yüz elli bu. iki yüz elli bu. Bunu alamıyorum ama. Bunu da az. Neyse biraz daha çevireyim belki verir. Kaç K gitti? on K gitti. Oktay. Diyarbakır için açsan. İyi hadi gel Diyarbakır için bir onlu açıyorum. Yemin ederim var ya bütün şey, şey e, hevesim kaçtı, sandığı açma hevesim. Hep sağ tarafta duruyor. Hiç sol tarafta durmuyor. Ay bugün ne kadar şanssızım ben ya. Bugün zaten yayını da istemeyerek açtım böyle. Hiç açmak istemiyordum yayını. Üşeniyordum. Sandık açacağım diye yayın açtım. Ondan böyle oldu ha. Vallahi ondan böyle oldu. Dur hele o kadar şehir dedik bari bir de Rize için... Yok Rize için açmayayım. Ee, pazar için açayım bir tane onlu. Vallahi ne için açarsan aç bu vermez. Ne için açarsam açayım vermez. Ya geçli de açtım. Geçli de vermiyor. Geçsiz de vermiyor. Reis için gelir bari reis için bir tane daha onu açayım. Burada ben... <laughs> Bir de beni düşün sen. Orada sen sinir oldun, ben burada ne haldeyim. Ay, o yoktu bende. Paraya da dönüşmeyecek. Tüh, Allah kahretmesin. Ben seti istiyorum. Bu ya kurdu veriyor ya kurdun kıyafetini veriyor ya.
Herhalde buraya bir on K daha gidecek. Oğlum U C'yi ben ilk suite'e saklayacaktım. Herhalde buraya gidecek bu U C. <clears throat> Kim? Evet, neresi? Gel hadi Erzurum için bir tane onlu açayım. Dadaşlar için. Hadi ver. On bari seti verseydin ya. Ya yoldaşı verse çok iyi olacak biliyor musunuz? Seti de değil aslında. Yoldaşı versin de o parayla da setle kafasını alayım ya. Ana ciddi ciddi vermiyor. Vallahi vermiyor. Sivas için açmayacağım, hayır. Orası olmaz. Hatay. Gel Hatay için bir onlu açacağım. Orada sevmediğim biri var. O yüzden orası için açmayacağım. Oğlum versene şu yoldaşı. Bana bak oğlum, U C'lerimi harcama benim ha. Hah, kurdu verdi. Tamam. Ya ama öbür yoldaşı ver ya. yedi yüz yirmi altı param var. Arabistan için vur. Ne? Arabistan için iki onlu vurayım. Al birinci onlumu vuruyorum Arabistan için. Yahu Oktay, onların kendine hayrı yok. Bana mı hayrı olacak Oktay? He. Bir söyle hele. Onların kendine hayrı yok. Benim burada sandığıma hayrı olacak. Al bak, grafitiyle yem veriyor. Başka bir şey yok. Ya o kurt da vardı bende. Allah kahretsin. Ya yok bende. Ha bir tane daha. Dur Sinem, açacağım bir tane daha ondan. <laughs> Bir tane inek var ona. <laughs> Erkay ya. Dur bir tane daha Arabistan için açıyoruz. Bu arada Sinem. Hoş geldin. Hayır, ben o yoldaşı demiyordum. Ben bu kırmızı yoldaşı istiyorum. Ben kırmızı yoldaşı istiyorum. <clears throat> Google hoş geldin Google. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Şey olursa e, sekiz K'da beş K'da çıkartırsam yoldaşı, tam sözüm olsun sana uçak. Ha Sinem ne dedi? Sinem Sinem için Diyarbakır dedi. Diyarbakır için bir tane daha onu açıyorum.
Google teşekkür ederim. Kesene bereket Google. Ne girmedi? Teşekkür ederim Google. Kesene bereket. Çok sağ ol. Hmm, ne cenabet bir sandık bu ya. Ne için açsam? Hmm. Ee, gel Kahramanmaraş için bir tane onlu açayım haydi. Oğlum biz isimlerden ne ara şehirlere geçtik? En son isimler için açıyordum. Şehirlere geçtik. Ha şimdi jeton düştü benim de. Yok oğlum ya, bu vermiyor. Şaka gibi ha. on iki K'ya hiçbir şey çıkartamadım biliyor musunuz? Alt tarafı bir şey yani yoldaş. Hiçbir şey çıkartamadım. on iki K U C. Hiçbir şey çıkmadı. Böyle bir şey yok. Vallahi var ya, bu nasıl bir şanssızlıktır. Hayır siz misiniz cenabet, ben miyim anlamadım gitti arkadaş. Vallahi billahi anlamadım ha. Zonguldak. Gel haydi Zonguldak için bir onlu açıyorum. Oğlum şu yoldaşı ver artık. Bak harbi sinirlenmeye başlıyorum ha. Yoldaşı ver. Hadi bakmıyorum ama ben burada çocukla yayındakilere şey atacağım. Sandık atacağım. Oraya bakmıyorum. Sen bana yoldaşı ver, tamam mı? Bakmıyorum bak. Sen de bana ne yaptı? Vermedi değil mi? Vay senin ben. Ay on dakika yaptım da ben onu bozmayı unuttum. <clears throat> Bu nedir? Sandık bu. Trabzon için haydi bir onlu açıyorum. Oğlum şu yoldaşı ver artık. Vallahi bak. Harbiden diyorum bak, on üç K U C gitti. Sen hala hiçbir şey vermemekte ısrar ediyorsun. Şaka gibi. Grafiti veriyor. Oğlum ben grafitiyi ne yapayım? Grafiti ne işime yarayacak benim grafiti? Saçma sapan iş ya. Yemin ederim böyle bak beş yüz altı kere çevirmişim. Hiçbir şey vermedi bana. Hiçbir şey. Mardin. Haydi Mardin için bir onlu açıyorum. <clears throat> İnatla sol tarafta durmuyor. Yemin ederim inatla durmuyor sol tarafta. Geçsiz de açıyoruz. Vermiyor. Geçsiz de vermiyor. Geçli de vermiyor. Şırnak. Haydi Şırnak için de bir onlu açayım. Suat teşekkür ederim. E hadi de artık ver de Allah aşkına ver yani. Aa! Oğlum ben bir oyuna giriş yapacağım. Uyuz oldum ya. Yemin ederim sinirlerim bozuldu. Himmet teşekkür ederim ablam. Kesene bereket. Sinirlendim ya, vermedi. Sadece bir set çıkardık. Son bir K. bir K'ya inşallah altmış para yapabiliriz. İnşallah. Hakkari demiş. Haydi Hakkari için bir onlu açalım. Hadi şu şey yoldaşlardan bir tane versen çok iyi olacak. Gold Halit. Teşekkür ederim Gold Halit. Dur senin için de bir tane açacağım. Gold Halit. Zort. Hadi Gold Halit için bir tane onlu açalım. Muhammed teşekkür ederim. Oğlum şu yoldaşlardan ver bir tane de kırk para olsun ya. Bak parayla da alamayacağım. Hmm, teşekkür ederim Savcı Bey. Ay bugün ne kadar şanssızım ben. Yemin ederim nasıl bir şanssızlık bu. Aa. Oğlum bugün çok şanssızım ha. Bu şuraya bakar mısın? yedi yüz altmış altmış yedi kere çevirmişim. Sadece seti aldım ya. Para bile biriktiremedim. Şuraya bak. Muş. Haydi Muş için bir tane onlu açayım. Aa, bütün moralimi var ya alt üst etti ya. Vallahi billahi alt üst etti moralimi. Moralimin içine ettin ha. Vallahi billahi diyorum. Keşke bugün açmasaydım bu sandığı. Oğlum.
Ne yapayım? Almayayım mı yoldaşı?
yüz on iki sene yan yana, yan yana, siyahta beyazda kol kola, kol kola, şerefli şampiyonluk.
Reis teşekkür ederim reis. Kesene bereket. Kafasını mı alsam, yoldaşı mı alsam bilemedim. Ya hadi bas ha. Dur bir iki K daha harcayayım da belki olur. Bursa. Hadi gel Bursa için bir onlu daha açıyorum. Vermiyor, para vermiyor ya. Baksa bir şey söyleyeyim mi? elli para lazım. O elli para da beş K'da çıkar ha. Şuraya baksana, para bile vermiyor. Ne oldu Özlem? Para da vermiyor ya. Çankırı. Hadi gel Çankırı için bir tane onlu açayım. Oğlum ver şuradan bir tane yoldaşı ver de kırk K şey kırk para yapsın ya. Oğlum her onluda ikişer üçer tane para veriyor. Papaz. Aa gel papaz senin için açayım. Ne kötü bir sandık bu. Baksana inadına para vermiyor. Vallahi inadına vermiyor parayı. Yasemin de ben burada sandık açarken gizli gizli o da oradan sandık açıyor. Ulan. Kaldı yirmi yedi para. Of! Ucelerim gitti, moralim bozuldu ha. Vallahi moralim bozuldu. <clears throat> Ne oldu Efe? Ananı satayım, doksan beş K beni var. Uşak! Gel Uşak için açayım bir tane onu. Ne alaka uceler haram oğlum. Ben o ucelerle üç yüz destansı oldum. Aa, para vermiyor.
Ben şu oyuna bir çık gir yapayım bir daha. Sinirlerimi bozdu. Bir daha çık gir yapacağım. Bana ne? Bir daha çık gir yaptım. Sinem al, bu da sana. Bu da sana. Tam aç, açacağım Hatay için. Ay yemin ederim var ya, bütün enerjimi aldı ya. Harbi diyorum, bütün enerjimi aldı. Ne dedik, Hatay için bir onlu açıyoruz dedik. Aldı götürdü bütün enerjimi var ya, tüketti bütün enerjimi. Bütün var ya, hevesim, mevesim, her şeyimi aldı. Bu ne biçim sandık ya? <clears throat> Ha? Ya Rabbi şükür. Gunek. Kaç K gitti la buraya? yirmi, yirmi iki K gitti. yirmi iki yoldaş. Hı. Hayır, öyle yazmayacağım. <laughs> Çaktırmayın chat. on O C'ye tek attım, tamam mı? Ya paylaşmadı. Dur bir dakika. Evet. Chat. on üç tek attım. Çaktırmayın ha. on O C'ye tek attık. He. Şimdi bunu iki yüz elli parayı aldık. Bunu da paylaş. Buna ne yazsak ya? Buna da şey yazalım.
İlk onlu. Bana ne? Ben yandım onlar da yansın. Benim listem de yansın. Ben yandım onlar da yansın. Öyle değil mi chat?